Evet sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı sizlere Ordu'dan seslenmeye kaldığı yerden devam ediyor. Şu anda yanımızda Ferdi Bey var. E, Ferdi Bey'in konuğuyuz. Kendisi bu bölgede e, kozmetik, daha doğrusu parfüm üzerine faaliyetlerini gösteriyorlar. Biz de kendilerini ziyaret ettik. Bakalım yapmış olduğumuz işler, faaliyetler neler, kendisinden hep birlikte dinleyeceğiz. Öncelikle Ferdi Bey, programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Bizlerdeyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle bizlere, izleyenlerimize çok kısa bir kendinizi tanıtın.
Ben Ferdi Öztürk, Orduluyum. yirmi dört yaşındayım. İki yıl önce SLORA Parfüm firmasını kurdum ve iki yıldır yöneticiliğini yapıyorum.
Aslında Ferdi Bey, genç bir girişimcisiniz. E, bu noktada iki yıldır kendi markanızı kurmuşsunuz ve e, faaliyetlerinizi sürdürmeye devam ediyorsunuz. Henüz yirmi dört yaşındayken aslında çok büyük işlere de imza atmışız. İlerleyen dönemlerde de daha güzel şeyler yapacağımızı umuyorum ben. E, şimdi biraz da e, bu işi yapmaya nasıl karar verdiniz? Biraz da bunlardan bahsedelim. Bu genç yaşınızda bu serüvene nasıl başladınız?
Öncelikle şöyle söyleyeyim, e, parfüm sektörü benim çok ilgilendiğim, çok sevdiğim bir sektör. Daha önce farklı bir firmada e, satış temsilcisi olarak çalışıyordum. Daha sonra satış temsilciliğinden mağaza müdürlüğüne yükseldim. Ondan sonra e, bir müddet böyle çalıştıktan sonra kendi işimin patronu olmaya düşündüm.
Evet. Aslında bu noktada çok iyi bir karar vermişsiniz. Bu işi zaten biliyoruz. İşin çekirdeğinden gelmişiz. Daha önce biz farklı yerlerde bu işin, e, bizzat satışını yaparken, pazarlamasını yaparken, bir çalışanken, e, ilerleyen zamanlarda dedik ki ben bu işi zaten biliyorum, e, çok iyi de yapıyorum. Neden kendi markamı kurup onun başında faaliyetlerimi göstermeyeyim dediniz ve şu anda kendi işlerinizi açmış oldunuz. Şimdi artık biraz da hizmet faaliyetlerimizden bahsedelim, e, Ferdi Bey. SLORA Parfüm olarak neler yapıyorsunuz?
Öncelikle biz SLORA Parfüm olarak en güzel, en kalıcı, en kaliteli ürünleri fiyat performans açısından müşterilerimize en uygun şekilde sunmaya çalışıyoruz.
Şimdi burada aslında SLORA Parfüm olarak parfüm çeşitlerimizden gösterebildiğimiz kadarını sizler için masaya zaten koyduk. Ee, burada fiyat performansı olsun, kalıcılık olsun, kalite olsun, güzellik olsun, bunların hepsini bir arada barındırarak ama çok da cep yakmayan aslında fiyatlarla burada tüketiciye siz bunları sunmaya çalışıyorsunuz. Şimdi ben biraz da parfüm çeşitlerimizden bahsetmek istiyorum. Hangi çeşit parfümlerimiz var?
Parfüm çeşitlerimiz tatlı, çiçeksi, fresh, hafif, ağır, yani baharatlı olmak üzere çok çeşit ürünlerimiz var. Koku açısından da şu anda dört yüz elli çeşide kadar ürünlerimiz var. İşte yaklaşık iki yüz elli çeşit bayan, yüz elli çeşit bay, elli çeşit de unisex ürünlerimiz var. Yani toplamda dört yüz elli çeşit ürünümüz var. Her yaşa, her kesime hitap eden ürünlerimiz.
Aslında burada öncelikle kadın, erkek ve unisex, yani iki tarafın da kullanabileceği parfümleri üretiyoruz. Eee, kadın çeşitli, kadın parfümü çeşitlerimizde işte tatlı kokular, fresh kokular, yaz için, kış için baharatlı kokular. Aslında ürün yelpazesi bayağı bir geniş sanırım Ferdi.
Aynen öyle. Parfüm dışında ayrıyetten kolonya, oda kokuları, araç kokuları, e, bunlar da var.
Yani siz aslında böyle güzel kokmakla alakalı sadece parfüm değil, e, tüm ihtiyaçları giderebilecek bir firmayız burada. Parfüm çeşitlerimizi söylediğiniz ama aynı zamanda, e, kendi üretimimiz olan, zaten bu parfümlerin hepsi kendi üretimimiz.
Evet.
Yani bizzat imalatı bize ait. Biraz da o imalat kısmından bahsedelim.
yüzde yüz kendi imalatımız. E, kendimiz kalite kontrollerinden, renk testlerinden hepsinden geçiyor. O şekilde müşterilerimize sunuyoruz.
Burada aslında kendi imalatınızın olması da bir yandan aslında güven verici bir unsur. Eee, çünkü tenle değen, yani bizzat tenimize sıktığımız, kıyafetlerimize, tenimize sıktığımız bir, eee, parfüm. Eee, parfümde aynı zamanda biliyorsunuz ki yan etkileri olabiliyor, kızarma, alerji vesaire ama biz burada parfümleri kendimiz ürettiğimiz için de tabii ki belli başlı sağlık sorunu olanları, eee, tenzih ederek söylüyoruz bunu. Eee, kalite kontrollerini bizzat yapıyoruz. Kendi imalatımız, yani burada zaten, eee, bizden çıkan bir ürün olduğu için öyle çok faciayla sonuçlanabilecek kadar, eee, kalitesiz ürünler de çıkartmıyoruz. Bu konuda da iddialıyız.
Aynen öyle.
Şimdi önemli olan zaten parfümde istediğimiz şey şudur ki güzel koksun, evet, ama aynı zamanda da kalıcı olması. Eee, biz buradaki parfümlerimizin kalıcılığına ne kadar zamanlık bir, e, biçiyoruz, ne kadar bir zaman süre kalıyor bunlar?
Şimdi bizim için en önemli olan şey müşteri memnuniyeti. Müşteri memnuniyeti olması için de parfümün gerçekten kalıcı ve güzel kokması gerekiyor. Ortalama bir parfüm kişiden kişiye değişiyor. Kişinin işte ten rengine göre, bunu birkaç çeşit daha var, onları da sayabilirim. Değişiyor ama ortalama parfümler üç ile yedi gün arasında bir kalıcılık sergiliyor kıyafette. Ama tende, e, çoğu parfüm ortalama bir ila iki gün arasında kalıcılığı gidebiliyor. Bu sadece bizim için değil, hemen hemen bütün parfümler de bu şekilde.
Yani burada aslında parfümlerimizin kalıcılığı da öyle aman aman denecek bir kısa bir sürede değil aslında. E, uzun sürelerden de bahsediyorsunuz. Tabii bu kullanıma ve kişiye göre de değişen bir şey sonuçta, bunları bir garanti de vermiyoruz. E, şimdi buradaki ürünlerimizi, parfümlerimizden bahsettiniz. Aynı zamanda şimdi kendi üretimimiz olan, bize ait olan, başka yerlerde bulunmayan özel parfümlerimiz de var. Ama belli başlı markaların mesela muadillerini de bulduruyorsunuz sanırım.
Evet, mesela bizim kendi imalatımız Mesela bizim kendi ürünümüz olan bir parfümü göstereyim size. Ee, içeriğinde vanilya, yeşil mandalina notaları var. Tatlımsı unisex bir koku. Hemen hemen on müşterimizin dokuzu, belki de onu bu kokuya hayran.
Evet. Yani şu anda en çok satan ürünlerimizden bir tanesi bu koku diyebiliriz. Ki bunun gibi niceleri de var zaten. Birçok çeşit saydınız. Bu masada size gösterdiğimiz şişelerin hepsi sadece bizim aslında kadraja sığdırabildiklerimiz diyebiliriz. Şimdi bu güzel ürünler, e, Ordu'da, şu anda siz Ordu'da faaliyet gösteriyorsunuz. Bu güzel ürünleri Türkiye'nin dört bir yanına gönderebiliyor muyuz?
Türkiye'nin dört bir yanına kargo ile gönderiyoruz. Ayrıyetten Türkiye'nin dört bir yanında zaten, e, çoğu yerde bizim ürünlerimiz var. Evet, işletme sahipleri bizi arayıp veya sosyal medya üzerinden mesaj atıp bizim ürünlerimizi toptan alıp kendi iş yerlerinde satıyorlar Türkiye'nin dört bir yanında.
Yani aslında burada meslektaşlarınıza bile hani bayilik ya da öncü olabilecek kapasitede, donanımda bir firmayız ki, e, sizden aldıkları ürünleri de aslında Türkiye'nin dört bir yanında kendi mağazalarında da satabiliyorlar. Bayilikler de zaten, e, verebiliyoruz biz burada Ordu'da. Kullanmış olduğumuz sosyal medya hesabını, adını izleyenlerimize söyleyelim. Onlar da girip bakıp incelesinler. Çünkü sadece Ordu'da faaliyet gösteren bir işletme değiliz. Sizler de sayfayı incelediğinizde siparişinizi verebilirsiniz.
Web sitemiz slora parfüm nokta com. Instagram adresimizde Slora Parfüm yazdıkları zaman oradan bize rahatlıkla ulaşabilirler.
Siparişlerini de sosyal medya hesapları üzerinden verebilirler mi Ferdi?
Sosyal medya üzerinden verebilirler. Sosyal medyada bulunan numaramızdan WhatsApp üzerinden verebilirler. Veya telefondan arayıp o şekilde de sipariş verebilirler.
Zaten kargolamalar yapılıyor demiştik. Vermiş olduğunuz kıymetli ve bir o kadar da değerli bilgiler için sizlere çok teşekkür ediyorum. Bizlere zaman ayırdınız. Röportajımızı bitirmeden önce buradan izleyenlerimize, müşterilerinize söylemek istediğiniz birkaç cümleniz varsa onları alıp bitirelim.
Bu zamana kadar Slora parfümü kullanan tüm değerli müşterilerimize buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Ve bundan sonra da kullanmayan müşterilerimize mutlaka kullanmalarına, mutlaka kullanmalarını tavsiye ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Bunun için de aslında izleyenlerinizin sosyal medya hesabınıza girip sizleri incelemesi yeterli. Ee, biz burada Ferdi Bey'le röportajımızın sonuna geldik. Ee, parfüm çeşitlerimizi daha yakından, daha detaylı ya da bunlarla alakalı bilgi almak istiyorsanız kesinlikle web sitesine ve sosyal medya hesabına yönlendiriyoruz sizi. Aynı zamanda kişiye özel tasarımlarda da zaten bu röportajda bahsettiğimiz gibi, e, hayallerinizdeki koku ya da hayallerinizdeki tasarım parfümleri, e, Ferdi Bey ve ekibiyle iletişime geçerek temin edebilirsiniz. Şehirden Haberler programı yolculuğuna Ordu'da kaldığı yerden devam ediyor. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle, hoşça kalın diyoruz.